Kendine değil kentine çalış felsefesiyle hareket eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve ekibi 4 yıl önce Manisalılardan aldığı bayrağı hep daha ileriye taşımak için çabaladı. Şeffaf ve sorgulanabilir idarecilik anlayışını tercih eden yönetimin kararlı ve azimli tavrı tüm imkansızlıklara ve engellemelere rağmen Manisa'nın değişimini başlattı. Manisa, kente dışarıdan gelenlerin deyimiyle adeta yenilendi, modernleşti ve daha yaşanabilir hale geldi. Yönetim bunu nasıl mı başardı? Bu kenti her şeyden çok seven yönetim, kendim değil kentim dedi ve ihtiyaçları kişilerin isteklerine göre değil, şehrin ihtiyaçlarına göre sıraladı. Üst üste gelen bütçe rekorlarıyla belediye bütçesini 65 milyondan 240 milyona çıkarmayı başararak ekonomisiyle ayakları üzerinde durabilen bir belediye oluşturup Manisalı'nın parasına sahip çıktı, emanete leke düşürmedi. Belediye hizmetlerinde vatandaşın parasına kendi parası gibi sahip çıkarak kimilerine göre devletçilik zihniyetiyle çöpünü kendi topladı, çiçeğini kendi dikti, çoğu projesini kendi inşa etti. Kentin sosyal ve kültürel açıklarını iyi tespit ederek Manisa'nın gecesini ve gündüzünü canlandıracak yatırımlarla Manisa'yı adeta yeniden inşa etti. Her kesime hitap eden sosyal mekanlarla Manisalı'nın kendi kentinde vakit geçirmesini sağladı. Manisalı'nın derdini dinledi, öğrencinin okulunu yeniledi, yoksulun yanında, sporun içinde oldu. Bu kentin gelecekte neye ihtiyacı olacaksa projelerini ona göre şekillendirdi. Günü kurtaracak çalışmalar yerine kalıcı çözümlerle sözde değil özde büyük şehirciliği düşündü. Kamulaştırmalarla ecdat yadigarı Şehzadeler şehrini koruma altına aldı. Belediyecilikte ayrım olmaz diyerek her mahalleye eşit hizmet götürdü. Yıllardır bir çivi dahi çakılmayan Manisa'nın en eski mahalleleri dahil 57 mahallesinin tamamını kaldırımından asfaltına kadar yeniledi. Kentin çözülemeyen sorunlarına el attı. Kangren haline gelmiş toplu ulaşım sorununu çözüme kavuşturdu. Katı atık depolama ve atık su arıtma gibi önemli konularda çözüm sağladı. Kentin en önemli ihtiyacı olan otopark yapımı için projeler üreterek hızla yapımına başladı. Manisa'nın daha yeşil hale gelmesi için kaldırımları yeşille buluşturdu, insanlara daha çok yaşam alanı sağladı. Tüm bunların yanı sıra Manisa'nın ihtiyaç duyduğu hizmetleri sırasıyla kent insanıyla buluşturan yönetim, modern Manisa'nın modern projelerini de bir bir hayata geçirdi. Manisa Belediyesi tarihindeki en büyük yatırımların temelini attı. 20 milyon TL'lik yatırımla şehirler arası otobüs terminali inşaatı büyük ölçüde tamamlandı. Manisa'nın önemli ihtiyaçlarından biri olan ve adını şerefle Türk Dünyası lideri Alparslan Türkeş'ten alan Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı çalışmalarında sona gelindi.
Ve şimdi Manisa Belediyesi bir kez daha bu kent en iyisini hak ediyor diyerek Manisa'nın geleceği için önemli 9 değerli hizmetin açılışını Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin katılımıyla Manisalıların hizmetine sunuyor. 1. Çanakkale Şehitleri Anıtı ve Atatürk Sergi Salonu. Anadolu'nun yiğit evlatlarının destan yazdığı Çanakkale'de en çok şehit veren 4. il olan Manisa'da bize bu vatanı emanet eden atalarımızın isimleri yaşasın istedik. Bunun için omuz omuza mücadeleyi simgeleyen bir anıt ve mücadelenin hikayesinin anlatıldığı diyoramayla gençliğin ve en önemlisi çocuklarımızın bu kahramanlık destanını iyice öğrenmelerini hedefledik. Biz aslında Manisa'ya Conkbayırı'ndaki, Anafartalar'daki, Arıburnu'ndaki ruhu yansıtarak Anadolu'daki her coğrafyanın Çanakkale ruhundan bir parça taşıdığını gösterdik. 2. Mümin Özkasap Spor Tesisleri. Hizmette mahalle ayrımı yapmadığımızın en önemli göstergesi olarak Adnan Menderes Mahallesi'nde UEFA standartlarında bir spor tesisi inşa ederek Manisa spor camiasının hizmetine sunduk. Tesislere de Manisa'da futbola gönül vermiş Mümin Özkasap ismini vererek adına yakışır bir spor tesisini Manisa'ya kazandırdık. 3. Atatürk Gençlik Merkezi. Büyüyen Manisa'da gençlerimizin öğrenimlerinin yanı sıra sosyal alanlarda eğitim alarak sanatın çeşitli dallarında başarılı bireyler yetiştirebilmek için Laleli Mahallesi'nde örnek mimarisiyle öne çıkan modern bir gençlik merkezi inşa ettik. Baleden seramik kursuna, resimden harmandalı kursuna kadar tüm sanat dallarında gençlerimize eğitim imkanı sunarak sağlıklı nesiller yetişsin istedik. Gençlik Merkezi'nin ismini de gençlerin her fırsatta örnek aldığı Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtarıcısı ve kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldık. 4. Ulaşım Koordinasyon Merkezi ve Toplu Ulaşım Depolama Alanları. Yılların kanayan yarası toplu ulaşıma cesur bir kararla el attık ve ulaşımda dönüşümü sağladık. Manisa'nın toplu ulaşımını modern otobüslerle rahatlattıktan sonra geleceğe yatırım yaparak Büyükşehir Manisa'nın ihtiyacı Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ni kentimize kazandırarak büyükşehir trafiğini kontrol edecek modern donanımlı komuta merkezini kentimizin hizmetine sunduk. 5. Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisi. Yıllardır diğer illere bağımlı olduğumuz tıbbi atık bertaraf konusunda bölgemizde lider konuma gelecek bir atılım yaparak modern ve yüksek kapasiteli tıbbi atık sterilizasyon tesisinin ilimizde kurulmasını sağladık. Belediye ortaklığıyla kurulan tesislerde başta İzmir olmak üzere birçok ile hizmet vererek Manisa'nın ihtiyacını karşıladık, belediyemize gelir sağladık.
6. Güzelyurt Çocuk Kültür Merkezi. Geleceğimiz çocuklarımıza yatırıma devam ederek modern çocuk kültür merkezlerimizin dördüncüsünü Güzelyurt Mahallesi'nde tamamladık. Çok yakında Uncubozköy ve Barbaros mahallelerinde yeni çocuk kültür merkezleri açarak geleceğimiz çocuklarımızın okul öncesi eğitimlerine katkı sağlamaya devam edeceğiz. 7. Kırtık Sosyal Hizmet Binası. Vatandaşımızın her anında yanında olabilmek ve onlara acılı günlerinde daha kaliteli hizmet sunabilmek için Kırtık Mezarlığı içinde modern sosyal hizmet binası inşa ettik. 8. 11 mahallede spor alanı. Her mahalleye bir spor alanı sözümüzden yola çıkarak gençlerimizi spora yöneltecek, çocuklarımızın sokaklar yerine spor alanlarında vakitlerini geçirmelerine imkan verecek 11 mahallemizde daha spor sahaları oluşturduk. 9. Bedesten Meydanı ve Efendiler Kahvesi. Manisa'nın en eski yerleşim alanlarından eski garaj mevkiine yeniden hayat verecek Bedesten Meydanı projesini bürokratik gecikmelere rağmen hayata geçirdik. Kısa sürede restorasyonunu tamamladığımız Tarihi Efendiler Kahvesi ile Bedesten Meydanı'nı da yanı başındaki Bedesten'le birlikte Şehzadeler Kenti Manisa'nın tarihi kimliğine layık bir düzenleme ile Manisa'ya yakışır hale getirdik. Hizmet güneşimizde 9 ışığı da Manisa'mızla buluşturduğumuz için gururluyuz. Ben değil, biz diyen bir ekiple yönetilen Manisa Belediyesi'nin geleceğinden umutluyuz. Manisa'nın dününde vardık, bugününde varız, yarınında da var olacağız. Merkezde başlattığımız değişimi bütün ile taşımadan durmayacağız. Manisa değişiyor. Çünkü Manisalı en iyisini hak ediyor.